Bugün 6 Şubat 2022 Pazar, Ay Koç burcunda seyrini sürdürüyor. Enerjimiz ve özgüvenimiz yüksek olabilir. Daha hevesli, cesur ve girişken olabiliriz. Bununla beraber acelecilikten kaynaklı kazalara ve agresif davranışlarda bulunmamaya özen göstermeliyiz. Venüs, Uranüs, Jüpiter arasındaki uyumlu görünüm, gündüz saatlerinde sevgi ve para konularında sürpriz güzel gelişmeler yaşamamıza olumlu etki edebilir. 15.42'de Ay Merkür karesi oluşuyor. Duygu mantık dengesi kaybolabilir. Doğru kararlar verilemeyebilir. İletişim kazalarına da dikkat edilmelidir. 15.42'de Ay boşluğa giriyor ve gece 01.42'ye kadar boşlukta kalıyor. Boşluk zamanlarında yeni bir işe başlamamalı, evdeki işlerle ilgilenilmelidir. 17.57'de Mars Şiron ile kare açı yapıyor. Geçmişte yaşanan durumlara karşı öfkeli olmamaya çalışmalı. Hatta böyle bir durum olursa bu olumsuz duygulardan arınarak kendimizi özgürleştirmeliyiz. 20.20'de Ay Plüto karesi dünya genelinde şiddet içerikli durumları, patlama ve yangınları ve depremsel faaliyetleri tetikleyebilir. Bireysel olarak da kesinlikle kendimizi öfke duygusundan, ego savaşından uzak tutmalıyız. Sakin ve sağduyuluyum. Allah'ın himayesinde olduğumu biliyor ve yürekten inanıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Muahhir esmasını 847 kere zikredebiliriz.